Diklemesine şuraya koy da oraya girerse bir ayağına
Selamünaleyküm arkadaşlar. 10 Ağustos 2021 Pazartesi günü. Şu an gençlerle bir organize yaptık. Tabii bir şeyler yapacağız. Evet, Timurcan geçen hafta top sözü vermişti ve sözünde durdu genç kardeşimiz. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Önemli değil abi, ne demek.
Evet, arkadaşlarla
Dinlenme testi yap. Dinlenme testi. Getir içeri bak.
organize yapacağız. Yemek çekme huyum olmadığı için çekmiyorum, o yüzden ne yapacağımızı da belirtmeyeyim. Bugün köyümüzde hava kara bulutlu. Öğlenden önce biraz yağmur yağdı. İnşallah tekrar yağar. Şu an hava bozuk. Gök gürlüyor. Evet, bir tane burada yakışıklı bir bizoğ var. Evet, tarlalar kurumuş bir halde. Subhanallah.
Kıbleden yana hava karardığında genelde burada yağmur yağıyor. İnşallah güzel bir yağmur yağar. Hem serinleriz hem de ekinler için, dağdaki ağaçlar için iyi olur. Hayırlısıyla inşallah. Çok pis bakıyor. Sinirli bir şekilde. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Subhanallah. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.